Dedim ama dur pum pum. Beni duy hadi bekleme vur. Tıpkı bu ruhların alemi kul ve de ezbere bul. Tabi bu ritmi su gibi içerim ama dur pum pum.
O kadar duygulandım ki burada. Yani bir rap şarkıda bu kadar e, duygulanacağımı hiç düşünemezdim. Sana çok teşekkür ediyorum.
Birinci Zeo Jaweed.
Kum gibi.
İşitme kaybı yaşatır içimdeki çığlık ve sanki gökyüzünde bekler kimsesiz bir aralık. Vaktim daralır elbet, ölüm yakın gün batık. Huzuru aradım oysa nöbetçi mahkemede tek sanık bu kalp tanık. Korkma Tolga tanır ellerinden surat yapıp ezberinden küfür saydıranları ve bil ki manzaramdan çalarım en güzel siyahları ben. Çünkü ruh sever böyle silahlanmayı. Gel, gel savaş var hem de çok sevdiğin bir mevsimin en bulutsuz hali, yani kayıp resmi çizdim karma karışık hafızam. Silüetin eksik baba, belki bundan saçlarımı senin gibi kestim, gitme gel rüyama. Fazla oldu hayat, özleminse bileklerini kestik attık. Ölüm sus artık, gözüm sus artık, bir gün gel artık bak. Yaktı canımı on iki yıldır yokluğum bu bitsin artık. Şimdi yirmi beşte öyle bir güreşteyim ben işte. Yine balık tutsak her güneşte, keşke arada serzenişte cümleler yazar elim söver dilim. Beklesen de giden gelmiyor geri, bu yer beni. Biriktiriyorum küllüğümde hayalleri, hatıralar sert savaş filmlerinin benzeri ve menzilinde hedef yerini bulmuyorsa bezdirir bu. Ölüm kalım değil de tıpkı sürünmek gibi. Eski tadını vermez hiçbir yemek, hiçbir sohbet, hiçbir içki. Tüm gülüşlerimse sanki pisti, yine de başarabildim ve mimiklerimle dalga geçtim. Tek sen hariç tüm gelip gidenlerin hasarı geçti. Yaramı deşti tek mezar taşında üç isim var. Zor gelir ve yok. Yarın da var bugün biter diyenler hep yanıldılar. Yanımdalar, damarlarımda kan kadar yakındalar. Akrep ve yelkovanın getirdiği bir yarıştayım. Geldi gitti gençliğim, kalan için telaşlıyım. Her gün aynadaki kabusla savaştayım. Ben dokunsalar ölecek kadar yüksek bir yamaçtayım. Akrep ve yelkovanın getirdiği bir yarıştayım. Geldi gitti gençliğim, kalan için telaşlıyım. Her gün aynadaki kabusla savaştayım. Ben dokunsalar ölecek kadar yüksek bir yamaçtayım.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip geçer. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi esip geçme.
Evet, e, hemen hatırlatıyoruz. Zeo Javid'e oy vermek istiyorsanız Zeo yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. O Ses Türkiye'de Zeo Javid'i destekleyenler Zeo yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilir. E, hemen sözü Hadise'ye bırakıyoruz.
Zeo bizi dün ilk canlı yayında eğlendirdi, e, güldürdü, dans ettirdin bizi. Bugün de inanılmaz duygulandırdın. Bence çok güzeldi. Bu e, sözleri Zeo e, rahmetli babası için yazdı. Bu sabah
Ben devam edeyim mi ufak?
bir şey söyleyeceğim ben.
Pardon.
Sabah sekize kadar bu şarkıyı hazırladı. Çok duygulandım. Zeo, ben o seste dördüncü yılım ama ben bugüne kadar bu kadar etkilenmedim bir yarışmacıdan. Sen beni hem sahne performansında hem kuliste benimle sohbet ederken o kadar çok etkiliyorsun ki bambaşka bir insansın. Yani bu o ses bugün senin için biterse bitsin. Ben hep yanındayım yani. Bunun sözünü verdim sana. Bugün de bize çok özel, özel hayatınla ilgili çok e, belki de içinde sakladığın, bugüne kadar hiç paylaşmadığın sözler paylaştın bizlerle. Bu da kolay bir şey değil yani babanla ya da annenle ilgili, özellikle rahmetli babanla ilgili böyle bir şeyler söylemek kolay değildir senin için. Tavrını korudun, o e, M C olarak o e, havanı korudun sahnede ama bizlerle çok duygusal bir şey paylaştığın için ben sana teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Evet.